Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün pavlova yapacağız. Pavlova'nın ilk basamağı merengini hazırlayacağız. Merengi için 4 tane yumurta beyazı. Ben beyazları ayırdım burada. 200 gram pudra şekeri, 1 tutam tuz, 1 tatlı kaşığı da sirke kullanacağız. İlk olarak bu arada tepsimize yağlı kağıt yerleştirip yerlerini belirleyeceğiz. Ben 6 tane hazırlayacağım. 6 tane yuvarlak halkayı çizdim. Tepsimi kenara alıyorum. Öncelikle yumurta beyazlarımı çırpmaya başlıyorum. Bu yumurta beyazları kar beyazına dönene kadar çırpacağız. Beyazlamaya başladıktan sonra şöyle bir tutam tuz ilave ediyoruz. Hafifçe sertleşmeye başladığında, köpüklenmeye başladığında yavaş yavaş pudra şekerimizi ekleyeceğiz. Yüksek devirde 5 dakika çırpıyorum. Sirkeyi ilave ediyorum. Evet, merengimiz şu şekilde kaldırdığımız zaman akmıyorsa, çıkan değil kalabiliyorsa hazır demektir. Şimdi bunu tepsimize yerleştireceğiz. İşaretlediğim pişirme kağıdını ters çeviriyorum. Hazırlamış olduğum yuvarlak çemberlerin içine merengimi eşit parçalar halinde ben 5 tane yapabileceğim. 6 tane çizmiştim ama şöyle 5 tane Pavlova'nın ikinci aşamasına geçiyorum. Kremasını yapacağız. Krema için çiğ krema kullanacağım ben. Şöyle bir paket 200 miligramlık krema kullanıyorum. 150 gram, 200 gramlık krema, 150 gram da pudra şekeri koyup çırpacağım. Ve üstünü süslemek için de çeşitli meyvelerim var. Sizler istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ayrıca pavlova'nın bir tanesinde de ceviz reçeli kullanacağım. Şimdi mikser yardımıyla kremamı pudra şekeriyle birlikte çırpıyorum. Evet, mereng kalıplarımızı fırından çıkarttım. Pavlova'da alt tabanının çok düzgün olması çok önemli değil. Şimdi şeyleri koyuyorum. Kremalarını koyuyorum. Tabii birazcık soğuttum. Bu arada merenklerin pişmesi 2 saat sürdü. 2 saati buluyor. Kısık 120 derecede pişiriyoruz. 2 saat pişiriyoruz. Öncelikle bir tanesini ceviz reçeliyle yapacağım. Evet. Birkaç tane böyle böğürtlenle süsleyebiliriz. Bir tanesini kiviyle. Evet, pavlovaları süsledim. Şöyle gördüğünüz gibi meyvelerle süsleyebiliyorsunuz. Çok alternatif üretebilirsiniz. Çok farklı meyveler kullanabilirsiniz. Çok farklı kremalar yapabilirsiniz. Peynirli bir krema yapabilirsiniz. Krem şantiyle yapabilirsiniz veya pasta kreması kullanabilirsiniz. Ben kremayla, pudra şekeriyle yapıp meyvelerle süslemeyi tercih ettim. O bir sürü alternatifi var pavlova'nın. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Fakat bu çok pratik oluyor. Hemen çiğ kremanın içerisine pudra şekeri atıp çeşitli meyvelerle süslediğiniz zaman hem çok hafif hem çok kolay oluyor.
Bunun yanında ben kendi yaptığım kahve ve çikolata likörleriyle servis yapmayı çok seviyorum. Çünkü çok yakışıyorlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. Sevgiler, hoşça kalın.